Merhaba, ben Doktor Rezzak. Bugünkü Vücudun Gizemli Dili programına hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ASLI IŞIK. Aslı Hanım, öncelikle nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olunuz. Aslı Hanım, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben güzellik uzmanıyım. Aynı zamanda kalıcı makyaj uzmanıyım. İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde güzellik bölümünü bitirdim. Ardından yaklaşık 7 yıl önce kendi güzellik salonumu açtım. Sonrasında akademi ekledim bünyeme ve şu anda Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir akademim bulunuyor. Ve şimdiye kadar da 800'ü aşkın kadını meslek sahibi yaptık ve eğitimlerini tamamladık.
Çok güzel. Bildiğim kadarıyla siz ailecek eğitimcisiniz. Açar mısınız konuyu?
Evet, doğrudur. Aynı zamanda annem de yine üniversitede bir hocalık görevi var. Kendisi öğretim görevlisi. Ben de zaten aynı üniversitede eğitimimi tamamladım. Hiç aklımda yoktu aslında ama güzellik salonu sektöründeyken işin mutfağından sonrasında ben de eğitmenliğe geçmek istedim ve ben de kadınlara aslında destek olmak ve onların hayatlarını değiştirmek istedim.
Süper. Bu konu çok önemli.
Amacıma da ulaştım, evet.
Altını çizmek gerekiyor. Çok güzel, çok güzel. 800 kişi dediniz. Çok önemli rakam.
800'ü aşkın, evet doğru.
Evet, peki. Peki 800 kişi mezun ederken peki sizi en çok etkileyen eğitim veya en çok üzerine durmak istediğiniz eğitim tarzı, eğitim konusu var mıdır? Bu konuyu biraz açar mısınız peki?
Evet, tabii biz birçok eğitim veriyoruz. Yaklaşık 6-7 tane eğitimimiz var ama güzellik uzmanlığı eğitimi dediğimiz ustalık diye geçen 4. seviye bir eğitim mevcut.
Hı hı.
Ve bunu alan kişiler iş yeri açma yetkisi kazanıyorlar. Kendi iş yerlerini açabiliyorlar resmi olarak.
Hı hı.
Tüm eğitimler zaten Milli Eğitim Bakanlığı onaylı olduğu için resmi, e-Devlet'te görülebilir belgeler. Ve kadınlar aslında 2 ay, 4 ay, 6 ay gibi kısa sürelerde eğitimler alıp meslek kazanıp bu kadar kısa süre içinde hayatlarında çok güzel değişiklikler yapabiliyorlar. Kariyer kazanabiliyorlar bu süre zarfında. Birçok yerde çalışıyorlar.
Hı hı.
Kuaförler, setler, güzellik salonları, akademilerde eğitmenlik yapabiliyorlar, liselerde hocalık yapabiliyorlar. O yüzden gerçekten çok güzel bir sektör oluşturduk bu anlamda. Çok faydalı kadınlar için.
Bildiğim kadarıyla yine sizin akademinizde bir süre öncesine kadar kendi eğittiğiniz öğrenciler eğitmen yaptınız. Daha sonra yine yanınızda çalıştınız diye biliyorum, değil mi?
Tabii ki biz istihdam etmek için de elimizden geleni yapıyoruz.
Çok güzel. 81 vilayetten gelen öğrencileriniz var.
Evet, evet. Birçok şehirden geliyorlar. Konya'da işte hatta yurt dışında Almanya'da, Hollanda'da bile yerlerini açan ve bu işi yapanlar var. Uluslararası belgelendirme, MEP onaylı belgelendirme hepsini yapıyoruz. Ve istihdam açısından yani farklı yerlere yönlendirmek, iş bulmak için aslında elimizden geleni yapıyoruz, evet.
Çok güzel. Şimdi çok önemli bir konuya değindiniz.
Bayanların istihdamı, genç kızlarımızın istihdamı, genç kızlarımızın sağlığı kadar çok önemli bir konu bu devirde.
Evet.
O anlamda gerçekten tebrik etmek istiyorum. Bu bağlamda sayın seyirciler, sayın izleyicilerim, ben de tıp hekimiyim, tıp doktoruyum. Osteopati dediğimiz tamamlayıcı konuda, tamamlayıcı tıp konusunda bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Aslı Hanım'la şöyle bir çalışma içerisine girdik. Onu da şimdiden belirtmek isterim. Ben de osteopati dediğimiz tamamlayıcı konuyu tabii ki cinsiyet ayırmaksızın erkek bayan herkes de mutlaka uyguluyorum. Fakat Aslı Hanım'la yapılan çalışmalarımızda ben daha çok bayan sağlığı konusunda genç kızlarımızın ergenlik çağından hatta sonrasında 17, 18, 19'dan sonra hem genç kızlıklarını hem de ileri yaşta evlendikten sonra veya işte evlenmeden önceki veya daha ileri yaşlarda da sağlığıyla alakalı bir takım çalışmaları beraber yapacağız. Bunların nasıl tedavi edildiği konusundaki burada diğer programlarımızda <clears throat> eğitim ve sağlığı beraber alacağız. Elden geldiği kadar hasta olmadan bir bayanı nasıl sağlığını koruyabiliriz ve daha sonra tabii ki eğitimini nasıl sağlayabiliriz ve istihdam edebiliriz soruların cevabını beraber arayacağız.
Evet.
Yani bizim programımız bir sağlık programı değil, basit bir sağlık, basit demeyeyim, klasik bir sağlık programı değil. Klasik bir eğitim anlamında tanıtıcı program olmayacak. Biraz daha değişik bir program olacak bu konuda. Peki gelecekte bu konuyla alakalı asıl benim sormak istediğim o, çok teşekkür ederiz. Bu arada Aslı Hanım, onu da söyleyeceğim. Benim kızım olur efendim. Övünerek söylüyorum. Dolayısıyla gerçekten geldiği nokta itibariyle bir baba olarak kızımla gurur duyuyorum. Asıl önemli, dediğim gibi asıl önemli konu bundan sonra biz Aslı Hanım'la ne yapacağız, nasıl yapacağız? Özellikle onun çok güzel fikirleri var. Onları bir belirtisize ben de zaten her noktasında o planlarına katkı sunmak istiyorum. Planlarınızı bahseder misiniz? Neler düşünüyorsunuz bayanlarla, genç kızlarla alakalı?
Zaten hizmet alanında varız. Evet, hizmet veriyoruz biz kadınlara yine klinik anlamında ama eğitim sektöründe daha farklı şeyler yapılabileceğini düşünüyorum. Özellikle bugüne kadar tabii ki karşılaştığım konulardan da yola çıkarak çok fazla aslında eğitim almak isteyen, kariyer yapmak isteyen kadın var ama fırsat bulamıyorlar. Ya maddi anlamda ya manevi anlamda bir sıkıntı oluyor ve yapamıyorlar bunu. Bu sebeple aslında ben artık kısa bir süre içinde bu sosyal sorumluluk projesini aslında oluşturmayı planlıyorum. Her ay bir ya da iki tane kadına eğitim hediye edeceğim. Ve bununla beraber aynı zamanda arkasında durup yani devamında işe girme süreçlerine kadar da destekte bulunacağım. Bunun için de zaten kendilerinden bir nevi bana mail olarak işte hikayelerini yazmalarını isteyeceğim.
Çok güzel.
Yaşadıklarını, neden bu eğitimi istiyorlar, amaçları ne, hedefleri ne? Aslında biraz kendim bunların arasından eleyerek, bakarak seçim yapıp karar verip her ay bir iki tane kadına hani dokunmak, el uzatmak ve onların hayatına aslında ışık olmak istiyorum.
Çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
<laughs> ASLI IŞIK adıyla yola çıkarak, evet.
Tebrik ediyorum. Hatta isterseniz şöyle bir şey yapalım. Ben fikrini vermiş olayım. İstihdam ettiğiniz şu anda yer açan Ayağının üzerinde durabilen hanımefendileri buraya da davet edelim. Siz burada sunucu olarak onları da tanıtın. Bunların henüz daha ayağının üzerinde, iki ayağının üzerinde duramayan genç hanımefendilere faydası olacağını, en azından biraz daha cesaret vereceğini düşünüyorum. Ne dersiniz? Öyle bir şey de yapabiliriz, değil mi?
Evet. Tabii ki. Ben zaten aslında böyle hep kafamda kadınlara ilham vermesi için bu hikayeleri onların da paylaşması gerektiğini hep düşündüm.
Hı hı.
Çünkü gerçekten sıfır bir noktada gelip şu anda evet kendi iş yerlerini kurup yıllardır bu işi yürüten ve çok iyi marka oluşturan öğrencilerimiz, mezunlarımız var. Ve onların da tabii ki anlattığı hikayeler ve yaşadıkları süreç başka kadınlara elbet faydalı olacaktır.
Süper. Sayın izleyicilerimiz, gerçekten konu çok önemli. Çünkü genç bayanlar, genç hanımlarımız kendi tırnaklarıyla kazıya kazıya bir eğitim alıyorlar. Bu eğitimin sonucunda bir yer açmak için bir çaba sarf ediyor ve mesleğini kazanıyorlar. Bu mesleklerine ilerliyorlar. Bu konuda eğitimcilerin hepsini kutluyoruz. Aslan'ı da mutlaka kutluyoruz. Gerçekten çok önemli bir olay. Ben de hep beraber çalışma içerisinde elimden geldiği kadar burada bayan sağlığı, bayanların sağlığı konusunda osteopati, tamamlayıcı tıbbı, hatta fonksiyonel tıp, hatta metabolik tıbbı nasıl kullanacağımız konusunda elimden geleni yapacağım. Buna da söz veriyorum. Aslanım, ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sayın seyirciler, bugünkü Vücudun Gizemli programını bitirmek istiyorum. Konu çok derin. Zaten programın isminden de belli. Hem eğitim var hem de vücudun gerçekten henüz şu anda gizemini açıklamadığım, açıklamaya <laughs> zamanımın olmadığı bir dili var. Bunları ilerleyen programlarda konuşacağız. Bel sağlığı, boyun sağlığı, akıl sağlığı, her şeyi konuşacağız. Bağırsak sağlığını konuşacağız. Ve önemli olan hasta olmamak, önemli olan hasta olduktan sonra tedavi aramak değil, hasta olmamayı konuşacağız. Çocuklarımızın sağlığını konuşacağız. Önemli konular bunlar diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.